Selam arkadaşlar, ben Nil. Bugün sizlerle birlikte Mother Simulator oynayacağız. Mother Simulator oynamaya daha doğrusu devam edeceğiz. on birinci level'dan başlayarak on beşinci level'a kadar devam edeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, şurada on birinci level'a tıkladım şu an. Açılıyor. Evet. Şöyle. Bize diyor ki arkadaşlar, ee, bir dakika. Biz mama hazırlayacağız bebeğimize. Mama hazırlayacağız. Mamayı şeyden al diyor arkadaşlar. Tezgahın üstünden al diyor. Şöyle aldım mamayı. Şimdi kaba döküyorum. Şimdi bu mamayı tekrardan yerine koyuyorum. Su şişesini alıyorum ve suyla karıştırıyorum. Suyu döküyorum mamanın içine. Ve şimdi de e, şey kaldı. Evet, şimdi suyu yerine koyduk. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu buzdolabına koyuyoruz. Şöyle. Ve bu level'ı başarıyla tamamladık. Hemen on ikinci level'a gidelim. Şöyle bir reklam karşı. Şimdi hemen on ikinci level'a geçelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar o e, mamayı hazırladık ve şimdi bebeğimizi e, mamayı yedireceğiz işte bebeğimizi arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce arkadaşlar önlüğümüzü alıyoruz şuradan çekmeceden. Hemen diğer çekmeceye bakalım. Evet, önlüğümüz burada. Şimdi önlüğümüzü bebeğimize giydiriyoruz. Şimdi bebeğimizi karyoladan alıyoruz. Ve bebek bebeğimizin sandalyesine oturuyoruz. Evet, e, şimdi mamayı buzdolabından alıyoruz. Ve bebeğimize yediriyoruz. Şöyle.
Evet. Bir tane daha yiyecek. Evet, bu görevi de başarıyla tamamladık. Şimdi on ikinci level'a geçebiliriz arkadaşlar. Pardon, on üçüncü level'a. on ikinci level'ı başarıyla bitirdik. Şimdi on üçüncü level'a geçtik. Evet. Bebeğimiz sıkılmış. Ee, bebeğimiz sıkıldığı için oyun oynamak istiyor. İşte bir şeyler seyretmek istiyor. Şimdi bebeğimizi alıyoruz ve koltuğa koyuyoruz. Kuma, televizyon kumandasını aldıktan sonra açıyoruz. Bir şey seyrediyor bebeğimiz. on üçüncü level'da başarıyla tamamladık arkadaşlar. Şimdi on dördüncü level'a geçelim arkadaşlar hemen. Evet. Hemen böyle on dördüncü level'da ee, şimdi bebeğimizi karyoladan alıyoruz. Şimdi eğlenmesi için şuraya koyuyoruz. Ve hem dinleniyor hem de eğleniyor. Şimdi arkadaşlar on beşinci level'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi on beşinci level'a geçiyoruz. Bu son level'ımız. Bu arada bu olur dolur dolarken açılmaya çalışırken siz de ab-, kanalıma abone olup aşağıdan kanalıma abone olup videoyu like atarsanız sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha büyük aileye sahip oluruz. Evet, şimdi diyor ki arkadaşlar bulaşıklar, e, bulaşıklar, e, bulaşıklar dolmuş, onları yıkayacağız arkadaşlar. Yani kirli bulaşıkları yıkayacağız. Şimdi şöyle burada bulaşıklar var. Bulaşıkları yıkıyorum. Şimdi diğer bulaşığımızı yıkıyoruz.
Şimdi diğer bulaşığımızı yıkıyoruz. Üçüncü bulaşığımızı yıkıyoruz. Evet. Şimdi bunları şuraya koyuyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar. on beşinci level'da başarıyla tamamladık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun da bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup videoyu like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.